Merhabalar, bugün iki ekran kartı arasındaki performans farkına bir göz atacağız. Bundan önceki videomda R T X iki bin yetmiş Super'den dört bin yetmiş Ti'ye geçtiğimi sizlere paylaşmıştım. Bugün ikisi arasındaki performans farkına bir göz atacağız. Tabii ki biliyorum dört bin yetmiş Ti çok daha güçlü ama aralarında ne kadar fark var ve benim sistemimde beni ne kadar ileriye götürecek ona bir göz atacağız. İkisi arasında arkadaşlar üç yıl fark var ve iki jenerasyon fark var. Öncelikle iki ekran kartımızı bir tanıyalım. Ondan sonra oyunlarda performans farkı ne kadar oluyor ve bize benim sistemimde nasıl bir, e, kazanç sağladı onlara bir göz atacağız. Tabii ki, e, darboğaz oluştu mu, ne kadar güç harcıyor ya da ne kadar ısınıyor onlarda da tabii ki değineceğim ve D L S S üçten de bahsedeceğim. Öncelikle R T X iki bin yetmiş Super'i bir tanıyalım. Tabii ki her şeyi bilemeyeceğim için biraz kopya çekeceğim arkadaşlar. iki bin on dokuz yılında çıkan bir ekran kartıydı. sekiz gigabaytlık V RAM'i var, G D D R altı, iki yüz elli altı bitlik bir band genişliği var, iki yüz yirmi beş wattlık bir T D P'si var ve beş yüz elli wattlık bir güç kaynağında rahatlıkla çalışıyor. Ee, ve çıktığında bin seksen p ve iki K oyunları çok güzel bir şekilde çalıştırıyordu. Ee, Ray Tracing birinci jenerasyon var. D L S S ikiyi destekliyor, üçü desteklemiyor. Ee, ve, e, arkadaşlar CUDA çekirdeği sayısı iki bin beş yüz altmış ve orta seviye bir ekran kartıydı yani çıktığında. Ekstradan diyeceğim T S M C on dört nanometre mimariyle üretilmiş bir ekran kartı. R T X dört bin yetmiş Ti'ye geçtiğimiz arkadaşlar bunun eski ismini belki duymuşsunuzdur. R T X dört bin seksen on iki gigabayttı. Sonra birkaç tartışma oldu ve, e, rakip olarak da A M D'nin yedi bin dokuz yüz X T'ye rakip olması için fiyatını düşürüp ismini dört bin yetmiş Ti yaptılar. on iki gigabaytlık V RAM'e sahip G D D R altı X ve CUDA çekirdeği sayısı bunun üç katı arkadaşlar. Neredeyse yedi bin altı yüz seksen CUDA çekirdeği var. Tabii ki bu direkt, e, üç kat daha güçlü olacak anlamına gelmiyor. yüz doksan iki bitlik bir band genişliğine sahip, iki yüz seksen beş watt T D P'si var ve altı yüz wattlık bir güç kaynağında rahatlıkla çalışıyor ve benimki de altı yüz wattlık bir güç kaynağı. Tabii ki Ray Tracing, e, ve D L S S iki var ve üstüne arkadaşlar D L S S üçü de destekliyor ama bunda D L S S üç yok. P C I Express dört sıfırda çalışıyor. Bu da P C I Express üç. Ama benim anakartım P C I Express dört sıfırı desteklemediği için biraz performansı kırpılmış olabilir ama bizi çok etkileyecek bir durum olacağını düşünmüyorum. Bu iki ekran kartını test edeceğim sistemim Ryzen yedi beş bin yedi yüz X sekiz çekirdekli işlemci var. on altı gigabaytlık D D R dört RAM'imiz var ve B üç yüz elli anakartımız var. B üç yüz elli anakartımız maalesef P C I dört sıfırı desteklemiyor ancak çok fazla bir performans kaybı olacağını düşünmüyorum. Zaten benim amacım bu iki ekran kartı arasında benim sistemde ne kadar bir performans artı olacak, artışı olacak onu göreceğiz arkadaşlar. İlk durağımız Witcher üçün DirectX on iki versiyonu. R T X iki bin yetmiş Super'le bin seksen p Ultra'da altmış iki F P S alıyorduk. Ray Tracing Ultra'yı aldığımızda ise otuz beş F P S'ye kadar bizim değerlerimiz düşüyordu. Ve D L S S ile oynadığımızda ise, e, Ray Tracing kapalı iken seksen yedi F P S alıyorduk.
dört bin yetmiş Ti'de ise bin seksen p Ultra'da yüz yirmi dokuz F P S aldık. Yani yüzde yüz sekizlik bir artış oldu. Ray Tracing Ultra'ya geldiğimizde ise yetmiş F P S aldık. Yine yüzde yüzlük bir artış oldu. D L S S'te ise yüzde yüzlük bir artış olmadı arkadaşlar. seksen yedi F P S'den yüz on beş F P S'ye çıktı. yüzde otuz ikilik bir artış oldu. Bunun sebebi ise çok bariz arkadaşlar. Çünkü ekran kartımıza işlemci darboğaz yaptı. Yani işlemciyi yüzde yüzde kullanırken ekran kartımız boşta bekliyor. Burada gördüğünüz gibi diğer oyunlarda da az sonra göreceğimiz gibi darboğazları yaygın olarak göreceğiz. Ve burada da görüldüğü üzere arkadaşlar ekran kartının güç kullanımı iki yüz altmış watt'a kadar çıkıyor. Bazen de iki yüz yetmiş watt'ı buluyor. Yani T D P'sine uygun bir hareket var. Forza Horizon dörde geldiğimizde bin seksen p Ultra'da R T X iki bin yetmiş Super'le yüz otuz sekiz F P S alıyorduk. R T X dört bin yetmiş Ti'ye geçtiğimizde beklediğimiz performansı göremedik ve iki yüz bir F P S aldık arkadaşlar. Ve yüzde kırk altılık bir artış var. Bunun da sebebi arkadaşlar darboğaz. Yine işlemci bizi geride bırakıyor. Çünkü gördüğünüz üzere ekran kartının kullanımı yüzde elliye bile varmıyor çoğu zaman. Starfield'e geldiğimizde R T X iki bin yetmiş Super'le bin seksen p'de otuz dört F P S alıyoruz arkadaşlar. Bu güncelleme gelmeden önce de böyleydi. Yani bir performans artışı olmadı. D L S S'i açtığımızda bin seksen p Ultra'da kırk iki F P S alıyoruz arkadaşlar. Çok büyük bir artış olmadı ama yine de oynanabilir düzeydeydi. Ancak dört bin yetmiş Ti'ye geçtiğimizde işin çehresi değişiyor ve bin seksen p Ultra'da doksan bir F P S alıyoruz. Gerçekten oynanabilir bir F P S sonunda ulaştı arkadaşlar. Ben bu kadar artış olmasını beklemiyordum ama ciddi derecede artış var ve akışkanlık oynayınca anlaşılıyor. doksan bir F P S ile otuz dört F P S arasında inanılmaz derecede fark var. D L S S ikiyi açtığımızda doksan birden yüz beşe çıkıyor arkadaşlar. Çok büyük bir artış olmadı. Ancak tabii ki öncesiyle karşılaştırdığımızda yüzde yüz ellilik bir artış var arkadaşlar. İnanılmaz derecede bir artış. D L S S üçü açtığımızda inanılmaz bir F P S artışı oluyor ve yüz altmış bir F P S'de oynuyoruz arkadaşlar. Ben D L S S üçün bu kadar kuvvetli olduğunu bilmiyordum. Hani görüntü kalitesi biraz değişse de benim anlamadığım bir değişiklik oluyor orada. Ama yüz altmış bir F P S gerçekten Starfield bin seksen p Ultra için inanılmaz iyi bir değer. Cyberpunk iki bin yetmiş yediye geçtiğimizde R T X iki bin yetmiş Super'le bin seksen p Ultra'da elli sekiz F P S alıyoruz. Ray Tracing Ultra'ya geldiğimizde ciddi derecede düşüyor ve otuz sekiz F P S oluyor. Şu an gördüğümüz görüntüler Ray Tracing Ultra'dan arkadaşlar. D L S S'i açtığımızda ise yetmiş altı F P S ile güzel bir şekilde oynayabiliyoruz. dört bin yetmiş Ti'ye geçtiğimizde bin seksen p Ultra'da arkadaşlar doksan dokuz F P S aldık ve yüzde yetmiş birlik bir artış var. Ray Tracing Ultra'da ise yetmiş beş F P S oldu. Yani yüzde yüzlük bir artış var neredeyse. D L S S'i açtığımızda yüz altı F P S alıyoruz ve yüzde otuz dokuzluk bir artış var arkadaşlar. Ancak bunların hiçbiri D L S S üçün yanına bile yaklaşamıyor. Ve gördüğünüz gibi iki yüz on bir F P S, yani yanlış değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki yüz on bir F P S alıyoruz. Ve burada olaylardan birisi arkadaşlar C P U'yu her zaman yüzde yüzde kullanıyor. Ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Bütün çekirdeklere neredeyse yüzde yüze zorluyordu arkadaşlar. O yüzden burada da aslında bir darboğaz olduğunu söyleyebilirim.
C S ikiye geldiğimizde arkadaşlar bin seksen p Ultra'da R T X iki bin yetmiş Super'le tam hesaplayamasam da çünkü nasıl yapıldığını bilemedim, bulamadım. Ee, yüz seksen F P S civarında aldığımı düşünüyorum. Ancak arkadaşlar burada takılmalar çok fazla oluyordu. Yani ultra ayarlarda açtığımızda bilmiyorum nedendir. E, oyunda sürekli takılma oluyor. Bakın şurada da gö-, gözüküyor şu an. Yani nedenini bulamadım ama, e, bunun çözülmesi lazım. Çünkü o, oynarken çok rahatsızlık veriyor. Muhtemelen bir optimizasyon problemi. Çünkü ekran kartının ya da işlemcinin ben çok kötü olduğunu düşünmüyorum yani bu oyun için.
Birazdan atıyor.
dört bin yetmiş Ti'ye geldiğimizde bu takılmalar neredeyse tamamen çözüldü arkadaşlar. Şu an kayıtlarda biraz takıntı oluyor olabilir ama gerçek oynarken hiçbir sıkıntı olmuyordu.
Bacısı da.
Ve ortalama iki yüz kırk altı F P S aldık. Gerçekten iyi bir değer ve yüzde otuz yedilik bir artış olduğunu düşünüyorum. Bu da beklediğimiz bir artış olmadı. Zaten arkadaşlar şu an sol üst köşede de gözüküyor. Ekran kartımız yüzde elli civarında kullanılıyor.
Bıçak
Bu darboğaz olduğu için değil arkadaşlar. Bu optimizasyon problemi olduğu için. Maalesef C S ikide daha önce de belirttiğim gibi bir optimizasyon problemi var. Ama o oyundaki takılmalar ekran kartını değiştirince düzeldi. Optimizasyon problemi burada daha net gözükebiliyor. Gördüğünüz gibi belirli aralıklarla yüzde yüze vuruyor ancak çoğu zaman da vurmuyor. O yüzden bazen takılıyor, bazen ise takılmıyor arkadaşlar. Çok fazla oyun denemesem de gördüğünüz gibi inanılmaz derecede bir performans artışı var ve zaten ben bunu bekliyordum. Ama daha fazlası olabilirdi. Bizi geride tutan şey tabii ki işlemcimiz oldu. İşlemci neredeyse tüm test ettiğim oyunlarda darboğaz yaptı arkadaşlar. Yani ekran kartımı geride bıraktı. Peki darboğaz ne derseniz, bir işlemcinin darboğazı var, bir ekran kartının darboğazı var. Normalde biz ekran kartının darboğazını daha çok yeğleriz işlemciden. Çünkü, e, ekran kartı daha değerli olduğu için. Ancak, e, ekran kartına işlemci darboğaz yapıyorsa bu ne demek? İşlemci, e, ekran kartının kare oluşturma hızına yetişemiyor. Yani yaptığı işlemler, e, ekran kartına gidiyor. Ekran kartı tak diye oluşturuyor. İkinciyi yetiştiremiyor. Yani burada ne demek oluyor? Benim işlemciyi artık yükseltme zamanında yavaş yavaş geleceği anlamına geliyor bu aslında. Ama şu an acelem yok. Çünkü zaten tüm oyunlar arkadaşlar altmış F P S'nin yukarısında oynatıyor. Ve ben zaten şu an bin seksen p'de, e, oyunlarımı rahatlıkla oynadığım için acelem yok açıkçası. Benim zaten dört bin yetmiş Ti'yi alma primer sebeplerinden birisi canım öyle istediği içindi. İkincisi de daha sonra alamayacağımı düşündüğüm içindi. Ama işlemci için bunları söyleyemiyorum. Biraz daha fiyatlar uygun olduğu için, yani ben buna yirmi yedi bin, yirmi sekiz bin T L verdim. Ama işlemciler o kadar pahalı olmadığı için onlar için biraz daha bekleyebilir diyebiliyorum. Genel olarak diyeceklerim böyle. Yani R T X iki bin yetmiş Super inanılmaz derecede iyi bir ekran kartı olsa da dört bin yetmiş Ti'ye geçtiğim için de gayet memnunum. altı yüz wattlık bir güç kaynağında da gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi Witcher üçte de inanılmaz derecede gücünü sonuna kadar kullandı. iki yüz yetmiş watt'a kadar güç tüketimini, e, ulaştı ama, e, Genel olarak zaten buna ulaşmıyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi darboğaz yapıyordu. <laughs> Öyle bir olay var yani. Ben çok memnunum arkadaşlar bu ekran kartından. Hem de daha hafif. Güzel. Gigabyte da iyi yapmış. Yani e, iki bin yetmiş Super'den dört bin yetmiş Ti'ye geçilir mi? Tabii ki geçilir. yüzde yüz bir e, performans artışı bekliyorsanız geçebilirsiniz arkadaşlar. Tabii bende yüzde seksen altılık bir performans e, artışı oldu ama D L S S üçleri katmadım. D L S S üçleri katsak çok daha fazla olacak. Ve D L S S üç de inanılmaz bir teknoloji olduğunu fark ettim arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti yani. D L S S üçü destekleyen oyunların sayısı da gittikçe artacağı için e, bizim performans konusunda çok ciddi bir problemimiz bu ekran kartıyla yıllar boyunca olmayacak gibi. Ve beni en az beş yıl götürür diye tahmin ediyorum. Umarım da bir sıkıntı olmaz. Genel olarak diyeceklerim böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.